Kumbara'dan hepinize merhaba. TeePublic hesabımızı oluşturduk. Sırada buraya nasıl tasarım yükleriz buna bakmak var. TeePublic'e giriş yaptıktan sonra logomuza geliyoruz ve buradan Upload a Design diyoruz. Hesabımızı yeni açtığımız için burada bizden dükkan için bir isim istiyor. Buraya ben kanal adımı yazıyorum. Girdiğiniz ismin daha önce alınmamış olduğuna dikkat edin. Zaten daha önce alınmışsa burada bir uyarı çıkacaktır. Şimdi Take me to the uploader diyorum. Tasarımımızı yüklemeden önce buradaki dosya gereksinimine bakalım. Burada bizden istediği özelliklerde şu yazmakta: yüksek çözünürlüklü, arka planı transparan bir PNG dosyası olmalı diyor ve en az 150 dpi çözünürlüğünde olmalı diyor. Ve bizden istenen boyutlar ise 1500 piksele 1995 piksel. Yalnız burada transparan alanları dahil etmediğini söylüyor bu. O yüzden buna dikkat etmeniz lazım. Ancak tüm ürünlerin aktif olabilmesi için en az 5000'e 5500 piksel boyutlarında yüklemeniz gerektiğinden de bahsediliyor burada. Daha detaylı bilgi için buradaki linke tıklayabilirsiniz. Şimdi hemen tasarım yüklemeye geçelim. Buraya tıklıyorum ve tasarımı seçiyorum. Ben kendi logomuzu seçtim. Burada zaten hemen bir uyarı çıktı. Yüklediğiniz tasarım başarılı, yalnız yeterince büyük değil. Tüm ürünleri açmak için en az 5000'e 5500 büyüklüğünde bir tasarım yükleyin diyor. Ve başka ürünlere yönelik uyarıları da burada sarı arka planla göstermiş. Bizim için şimdilik önemli değil. Sadece buradaki ayarları nasıl yapacağımızı göstereceğim ben. Arkadaşlar, burası Redbubble'dan çok daha kolay bir alan. Örneğin ben buradan siyah arka planı seçeceğim ve tüm ürünlerde arka plan siyah olacak. Gördüğünüz gibi buradan siyahı seçtiğim anda buradaki kapşonlu ve diğer ürünlerde arka plan rengi siyah olarak belirlendi. Sadece bunu belirlemedi kendiliğinden çünkü burada iki tane renk seçeneği var. Bunu da kendim seçiyorum manuel olarak. Ve TeePublic'in Redbubble'dan daha kolay bir yükleme arayüzüne sahip olmasının başka bir sebebi de her şeyin kendiliğinden ortalanmış olması. Biliyorsunuz Redbubble'da bunları tek tek ayarlıyorduk. Ben size kolay bir yöntem göstermiştim ama yine de bence TeePublic'inki hepsinden daha kolay bir yöntem sunuyor bize. Şimdi bu kıyafetlerin hepsini siz isterseniz yine de kendiniz ayarlayabilirsiniz. Burada yine mouse'la tutup istediğiniz yere sürükleyebiliyorsunuz. Buradan boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Buradan ise ürünü ortalayabiliyorsunuz. Burada en yukarıya dayıyorsunuz. Burada da ortalıyorsunuz. Ben TeePublic'in kendi sunduğu özelliği kullanıp varsayılan şekilde bırakmayı tercih ediyorum. Çünkü yeterince iyi yapıyor.
Buradan istediğiniz renkleri seçebiliyorsunuz. Seçtiğiniz renkler müşteriler tarafından değiştirilebiliyor. Bu da başka bir avantaj. Yani siz buraya siyah arka planla koyuyorsunuz ama isteyen bir kişi gidip bunu kırmızı olarak da alabilir. Devam edelim. Burada kıyafet haricindeki şeyler var. Örneğin stickerlar, işte telefon kapları, kupalar gibi şeyler. Gördüğünüz üzere arkadaşlar burada da neredeyse tüm ürünlerde tasarımımız ortalanmış ve çok güzel bir şekilde yerleştirilmiş durumda. Sadece eğer bazı şeyleri ayarlamak istiyorsak tıklamamız lazım o ürünün üzerine. Örneğin burada biraz taşmış olduğunu görüyorum telefon kaplarında. Tıklıyorum. Tıkladığım zaman yukarıda hemen bana seçenekler geliyor. Buradan biraz boyutunu küçültüyorum, ortalıyorum ve istediğim boyuta getiriyorum. Diğerini ellemiyorum. Bunda bir problem yok. Aynı şekilde buradaki yastıklarda da biraz büyük çıkmış. Bunu da aynı şekilde birazcık küçültüyorum. Ortalıyorum ve işte bu kadar. Zaten kendiliğinden ortalanmış durumdaydı. Diğerleri zaten ayarlı durumda. Burada bazı ürünler açılmamış olarak gözüküyor. Çünkü bizim yüklediğimiz tasarım yeterince büyük değil ve bunlara basılamıyor tabii ki. Şimdi arkadaşlar sıra geldi başlık koymaya, açıklama koymaya. Açıklamayı mutlaka yapın çünkü bu arama motoru optimizasyonu için çok önemli. Birisi tasarımınızı aratırken sadece başlık ve etiketle tasarımınıza ulaşmaz. Aynı zamanda açıklama kısmına yazdığınız sözcükler de ürüne ulaşmakta, faydalı olmakta. O yüzden bunu es geçmeyin. Ben şimdilik öylesine salladım. Buraya main tag yazan yere ürünün ana etiketini giriyoruz. Örneğin ben müzikle ilgili bir şey yapsaydım buraya müzik yazardım. Buradaki ikinci kısma ise, yani text yazan kısma ise müzik kadar genel bir etiket olmayan daha alt etiketleri yazardım. Belki eski videolarımdan hatırlarsınız. Besteci isimleri, enstrüman isimleri ya da müzik türlerini buraya yazardım. Şimdi ikinci kısma geliyorum. TeePublic sitesinin en önemli özelliklerinden bir tanesi de bu. Siz buraya müzik yazdığınız zaman ikinci etiket kısımlarında müzikle doğrudan ilgili etiketler sunuyor bize. Örneğin band ya da rock gibi şeyler ama siz buraya istediğinizi tabii ki yazabilirsiniz. Örneğin ben yine enstrüman isimleri yazacağım ve araya virgül koyacağım. Yine gördüğünüz gibi keman anlamına gelen violin yazdıktan sonra bana bununla ilgili etiketler önermeye devam ediyor. Ve bunlardan kolaylıkla seçebiliyorum. Bu bir tanıtım videosu olduğu için bu kadar etiket yeterli diye düşünüyorum. Ardından buradaki kutucuğu işaretleyip publish diyoruz ya da save for later deyip daha sonra düzenlemek üzere kaydedebiliyoruz. Ben publish diyorum ve işlemimiz tamamdır. İsterse müşteri buradan arka plan rengini değiştirebiliyor gördüğünüz gibi. Buradan boyutu seçiyor ve tasarımı satın alıyor. Sakın hemen çıkmayın, daha bitmedi. Mükemmel bir özellik göstereceğim şimdi. TeePublic'in en önemli özelliklerinden bir tanesi de teker teker tasarım yüklemek yerine tasarımlarınızı çoklu bir şekilde yükleyebilme imkanı sunması.
Bunu yapmak için buradaki Use Multifile Uploader'ı kullanıyoruz. Buraya tıklıyoruz. Ardından buraya tıklıyoruz ve istediğimiz kadar PNG dosyasını seçip enter'lıyoruz ve hepsinin yüklemesi bittiğinde bunları peş peşe düzenlemeye başlayabiliyoruz. Böyle de bir kolaylık sağlamışlar. Yükleme işlemimiz bu kadardı. Eğer bu serinin devamı gelsin istiyorsanız videoyu lütfen beğenin. Ben de böylece videolardaki beğeni sayılarına bakarak hangi video serisine devam etmem gerektiğini anlayabilirim. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmanızı tavsiye ederim. Kumbaradan hepinize bol kazanç ve sevgiler diliyorum.